Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni hasat yapılmış pirinç tarlasında çiftçi bakın pirinç tarlaları hasat yapılırken sadece başaklar alınıyor. Uzun saplar tarlada kalıyor. Onları tekrar toprağa, daha doğrusu çamura karıştırmak için böyle bir işlem yapıyorlar. Bu arada leylekler de tabii ki rızkını arıyor. Pirinç demek çamur demek. Hatta çok fazla çamur demek. Ekim işleri de aynı şekilde 50-60 santim çamurun içinde pirinç ekim işi yapılıyor. Onu daha sonra sizlere göstereceğim. Tarlada hasatı yapılmış pirinçleri yol kenarına taşıyan 13 ila 16-17 yaşında gençler. Filipinler'de para kazanmanın zorluğu. Cennetteki zor hayat. Herkesin ayağı yalın ayak. Sırtlarındaki çuvallar 60 ila 70 kilogram arası.
Smile! Good! Very good!
Burada daha net görebilirsiniz. Hem çamuru hem yalın ayak. Zor iş arkadaşlar. Genç ama bacakları titriyor. Bu arada benim çektiğim videoya da ilgi göstermekten uzak durmuyorlar. Uzakta pirinçleri hasat yapan makineyi görüyorsunuz. Makine diyelim artık, onun orijinal bir ismi vardır ama.
Evet arkadaşlar, bu şekilde daha iyi görebilirsiniz. Küçük bir makine ama çok marifetli. Yaptığı işe bakılırsa çamurun içinde çeltikleri toplamak ve çuvala doldurmak az iş değil. Arkadaşlar, videoya yorum yapmayı unutmayın. Beğenirseniz mutlu olurum. Bulunduğum yerin manzarasını size şu şekilde göstereyim.
Evet arkadaşlar. Daha biraz daha yaklaştık. Küçük bir göletimiz var.
Küçük bir gölümüz var.
Aslında bu bir akarsu galiba.
You're vlogging us, sir?
Hello.
What happened to your motor? What happened?
Video.